Şimdi efendim on iki yaşındayken ilkokulu bitirdim. İlkokulu bitirme hediyesi olarak babamdan bir bisiklet istedim. Almayacağını biliyorum. Çünkü hem mali durumumuz o kadar iyi değil. En azından benim bisikletime ayıracak bir parası yok. Bir de gergin bir adam. Sinirli bir adam. Ben yine de cesaretimi topladım, istedim o hediyeyi. Olur dedi. Çok şaşırdım, olur. Babamdan böyle bir cümle. Olur ama şöyle yapalım dedi. Yan tarafta bir inşaat var. Sen orada git kendine bir iş bul. Çalış. Para biriktir, üstünü ben tamamlayayım, alalım bisikleti dedi. Herhalde bir eşek şakası bu yani. Arkadaşlarım yazın top oynayacak, gezecek, edecek, oynayacaklar. Ben orada çalışacağım. Ama sırf inattan sabaha kadar ağladım, sabah kalktım, tamam dedim, çalışacağım.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime.
Çalışacağım. Gittim hemen inşaatın müteahhitiyle konuştum.
Şimdi ben neredeyim, sen nerede?
Dedi bir yarın gel bakalım sana ne gibi bir iş buluruz dedi.
Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme.
Ertesi gün gittiğimde elimde bir kova kireç, sönmüş kireç, bir tane fırça, bir ustanın yanına verdiler beni.
Şimdi ben neredeyim, sen nerede?
Ben yan taraftaki dört katlı, sekiz daireli apartmana astar çekiyordum.
Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur.
O çocuk halimle. E tabii boyum bir yerlere yetişmiyor, gözüme kireçler kaçıyor, gözlerim şiş, kan çanağı gibi.
Yüreğime basa basa içimden yar gidiyor.
Yani her gün akşam annem ağlayarak pansumanlar yapıyor.
Ağlama iki gözüm, biraz daha dur.